Çok önemli bir şey söylemem lazım. Bakın şurada üç tane yumurta var. Durun. Şöyle. Nasıl ulaşabilirim aslında şu anda boşluktayım. Şaka yapmıyorum. Bakın her yer beyaz. Dışarıyı gördüm. Yukarıya bakalım. Onlar böyle böyle. Ama alttaki o yumurtanın gizemi ne arkadaşlar? Bugünkü videomda bu gizemleri araştıracağız. Neyse. Çıkalım artık. Bakın bu eve gidiyoruz. Neyse. Acaba tekrar bir konuştuk geliyor. Aa dur lan. Şaka. Şaka şaka. Gitmeyeceğim oraya bak. Neyse. Kaçalım çölünde bu kadar. Tamam arkadaşlar. Şimdi gösterebilirim. Biz işi tam ucumuzda. Şu anda ne yapıyoruz? Aha da burada. Bakın şu aralıkta yumurta var. Bak ne yapıyorum? Böyle bir yapı değil. Bakın gördüğünüz gibi. Başka gizem. Ee, gidin gidin dedim. Gidin. Hadi hayır olur bana. Hadi ben kaçıyorum. Hadi ben kaçarım, bay bay. Aa, dur. Akşam videoyu durduramadım galiba. <laughs> Gel arkadaşlar. Arkadaşlar. Size sevdiğim emojileri göstereyim gideyim. Mesela birisi var. Uçuyor uçuyor uçuyor. Lan! İlk defa bu emoji geldi. Bana ilk defa bu geldi. Dur lan. Dur. Şimdi gösterebilirim. Ondan sonra da saklanmaç işte bu. Neyse bugünkü video bu kadardı. Bize bye.